Aa, çamur. Yukarı çamurmuş ya. <laughs> Bayağı çamur var. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya.
Merhaba.
Abi merhaba.
Tanıyamadın sen. Ben de seni tanıyamadım çünkü.
Tanışalım.
Alpay.
Abdullah abi.
Alpay.
Memnun oldum.
Mustafa'nın teyzeoğlu sen misin?
Evet.
Ne sövdü sana geçen hafta?
Niye?
Lastiği yarmış bana söylemiyor diye.
Ne diye?
Motor arıza verdi geçen hafta.
Ne yaptın Mustafa?
Abi hoş geldin. İyi abi sen de.
İyi tercih bence.
Abi boyu da çok iyi ya. Yapsın ya.
Neyin? Neyin?
Sana bak vereyim. Ankara Enduro'nun hiç kullanılmamış.
Hangisi? Şey Mustafa?
Ne yap?
Hangisi? Hangisi uygun dedin?
Anlamadım ki.
Boyut olarak uygun dedin mi? Şu mu?
Ha teyzemin oğlu benim. Daha yeni başladı o.
Ha, yeni mi var?
Bugün ilk sürüşü.
Öyle mi?
Araziye başladım.
Bu Samet'in motoru.
Ha.
Mustafa beni çok zorluyor yükseklik olarak, ne yapabilirim? Bağlasak mı bir yerde?
En alt bu abi.
Bağlasak mı bir yerde?
Aşağı doğru mu? Bundan
Şuradan şey geçen Abdullah mı? Şuradan aşağı indirmiş motoru.
abi indirme mesele değil, gidona vurur bu sefer ama sürürüz.
O gidonu kurtardı zaten o kadar da.
Ha, onu yükseltmek lazım.
Yani şöyle abi bir yükseltmek için tabii gidonu 4-5 sant 4 parmak 3 parmak daha düşürebiliriz.
Bunu aşağı çek.
Ha, takoz takıp buraya.
Hı hı, gidonu yükseltmek. Arkayı daha fazla şey yapamayız abi.
Benimkini indirebilir miyiz?
İner abi.
Benimki deve şeye biner gibi ya. Deve böceğine biner gibi. En yüksek benimki herhalde.
Bir de MG için şu parça var ya, şu parçadan yaptırmışlardı. Onu bir ölçeyim olursa.
Linkage mi? Abi onlar da linkage çok tutmuyor.
Ha, o.
Orijinal olmayınca kırılıyor.
Ha. Zaten demirden
Önden de düşüyor biraz Mustafa.
Abi önde şu an hiç pay kalmıyor.
Önde pay yok. Ha, direksiyonu değil. Ya direksiyon yükseltme alacak.
böyle 1-2 santim daha olsa çok iyi olur.
Arkadan mı?
Arkadan önden.
Abi işte direksiyon yükseltme kiti olsa mesafe verir.
Abi şimdi şeye doğru yavaş yavaş gidiyor. Yine abi şey yapınca şeye doğru abi. Toprağa çıkarız. Karşıdan var ya. Oradan Orhaniye, oradan baraja doğru gideriz. Zaten aynı rotadan gelirsiniz. Şu ince çizgiden çıkacağız abi. Tamam abi. Sigaramızı içelim diyelim.
Çok geç kaldın hani buçuk diyordum. Ben 8.30'da uyandım. Heyecanla.
Ya şunu ben benzin aldım abi. O biraz şey yaptı. Sekteye uğrattı. Dükkanda normalde biz çıksak hemen geliyoruz da.
Evden gelince uzun mu sürüyor? Telefonu yanımızda tutalım değil mi?
Ya motorda durmasın abi.
Motorda koymayalım.
Şu karşıya çıkacağız şimdi abi.
Bunu o zaman şeye arkama atayım ben ya.
Çekicisi vardı abi.
Gerçi arkada da kırılır.
Şu an aras.
Şurayı. Öne yatışın çok iyi ama biraz daha ayakta yani motor biraz daha altında dursun bacağın arasında. Bir de arkalarını şöyle mesela rampanın en sonunda duracak şekilde gazı bırak. Artık rampanın en sonuna geldin ya bir metre fazla.
Oğlum ama nereden bileyim orayı bilemem ki.
Fazla. Şöyle bir arkasında ben varım. Bir şey olmaz da arkasını görmediğin yerde düşmemen için. Yani en sona gelmeden bir metre kadar gazı bırak, ortada duracak şekilde tut. Sonra görünce devam et gazla.
Evet, öyle birisi.
Mustafa'cığım, biliyor muyuz?
He abi şunu içelim desin. Abi kuzenim teyzemin oğlu Abdullah.
Sülalenin hepsine birer motor alıp denettiriyorsun ha. Bu işi yapabilir misiniz?
Abi valla bizi perişan etti.
Yapamaz.
Bu işi yapacak tek kişi o ya.
Perişan etti derken daha bu yeni başladın. Dur.
Ben daha ilk abi tazeyim ben.
Tamam işte 3 saat sonra seni göreceğim ben.
O neymiş ya falan.
Abi o yapar ya.
<laughs>
Yok.
İyi mi kötü mü abi yani öyle de öyle bir söyledin ki yani.
Sektire sektire gelmezsen ben neyim?
Abi şu karşı rampadan başlarız. İnce çizgi var ya. Şöyle zorlamak istemediğiniz yerde abi rampanın başına durun. Mesela ben yine alır çıkarım.
Bypass da yapabiliriz.
Ha, bypass'ta.
Yani ama gideceğimiz rota ağır bir rota değil.
Tamam. O şeyde gittiğimiz rotadan daha mı ağır?
Hani orta. Ya. Bura abi şöyle. Şimdi bura hep iniş çıkışlı ya.
Ha.
Ondan dolayı.
Ha, anladım.
Sadece çıkışlarda abi motorun önüne çok yapışın. Gazı da düzlükte açın. Yani şuraya çıkacağız ya abi.
Ha.
Örnek veriyorum. Düzlükte aldığın ivmeyi al abi. O gazla çık. İvmeyle çıksın. Rampada gaz açma.
Hı.
Bir şey olduğunda, aksi bir şey olduğunda da hiç tutmaya çalışma abi. Yanına düşür bırak.
Önce giyiyorum dedi. Boynundan o sonra çekiyor dedi.
Bu tişörtlerden falan yok mu bize? Az.
Bunu yarışta bastırdılar.
Ha?
Şimdi bastıracağız abi. Yapıyorlar yani.
Ha ya, yapıyoruz değil mi?
Benim kız istiyor. Saat 7'den beri hazırlanıyorum Mustafa psikolojik olarak.
Ya güzel. Bugün abi bir şey diyeyim mi? Zemin bizim avantajımız şu.
Yok dedi yok.
2 gün önce yağmur yağdı. Toprak tozmaz bugün.
Evet.
Muhteşem.
Tozmayacak ama şey batabilir.
Çamur bazı yerler batıyor bayağı ya.
Batıyor.
Hemen abi çamura girdiğiniz anda gaz açın.
Yok kafana takacak. Şimdi şu ucunu bu arkaya doğru çek.
Durmaya çalışırsanız saplanırsınız.
Saplanır.
Havuz gibi olan yerlerden uzak duracaksın.
Şuradan. He, çek çek çek. Kulağını kurtar.
Zaten abi şöyle.
Kurtar kulağını.
Sen öncülük yapacak sensin ya.
Öyle bir şeyimiz yok bugün.
Muz var mı lastikte?
Yok.
Arkada.
Çek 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 dedi.
Önde var herhalde, yok.
Biraz zayıf havası da o yüzden sordum.
Öyle yaldır yaldır
Senede bir basıyoruz abi.
He?
gidelim sürelim diye çok afaki bir şeyimiz yok abi.
Senede bir basıyorum.
Yılda bir he. O zaman ne?
Şöyle mesela örnek veriyorum zaten mesela dik iniş bir yere geldiğimizde zaten şöyle abi.
O zaman zamanı gelmiş.
Mesela ineriz, çıkışta çıkarım ben dururum. Hani ona göre sırayla çıkarız, ineriz, eğleniriz, şey yaparız. Öyle bir gayemiz yok illa şuraya gidelim, şuraya gidelim, şuraya gidelim.
Bizi eğlendireceksin yani.
He, öğlene 3'e kadar kulübeye gideriz.
Aman adam uğraştırıyorsunuz ya.
Seni çok şey yapar. Rahatsız eder o.
Hangisi maske mi?
Baf.
Şu mu?
O yavaş yavaş soyunulur abi ya ısındıkça.
Evet evet.
Çıkar hepsi.
Heh.
Oh.
Aha.
Tamam. Ha, gel hele gel hele.
Heh. Motora doldurmuşuz.
Ha abi.
Ya arkadaş.
Abi motoru bana bıraktın. Sana bıraktın. Sen bir motoru da anlat şimdi.
Doldurmuş.
He.
Anlatacak bir şey yok. Doldurmuş ama.
Abi tornavida.
Heh.